Evet, herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. İnternet zam depremleri daha böyle yavaş yavaş yerine oturmaya başladı sanırım. Biri çıktı ben zam yapıyorum kardeşim dedi. Öteki çıktı kardeşim benim suçum yok. Senin yaptığın zamlar yüzünden ben zam yapıyorum dedi. Ötekisi çıktı hayır lan en ucuz benim dedi. Herkes bir şeyler dedi. Peki günün sonunda şu anda 100 megabit fiber interneti biz ne kadar alıyoruz? Hangi firmadan alıyoruz? Hadi bakalım. Burada pek çok internet hizmeti veren firmaya değineceğim ama ben bunların hepsini tabii ki deneyimlemedim. Aralarında deneyimlediğim 3 tane firma var şu ana kadar. Türk Telekom, TTNet, Superonline, TürkNet. TTNet'ten şahsım adına bir türlü memnun kalamadım. Uzun yıllar boyunca kullanmak zorunda kaldım. Belki de benim oturduğum lokasyondan kaynaklıdır bilemiyorum ama ne download hızı download hızıydı ne upload upload hızı. Daha sonrasında evimde TürkNet'e geçtim ve TürkNet gerçekten evet, o 1000 megabit internetlere falan yine gidemiyoruz ama en azından upload hızımız 1 megabitlerden 7 megabitlere falan çıktı. Bu benim için gerçekten oha dedirttiren bir durumdu. O yüzden evimde de TürkNet'i kullanmaya devam ediyorum. Ofisimde de Superonline kullanıyorum. Onda da TTNet'i kullanıyordum ama hep upload dediğim gibi sıkıntılarından dolayı Superonline'dan bir gün arkadaşlar kapıyı çaldı. Şöyle bir hizmetimiz var, böyle bir hizmetimiz var. Düşünür müsünüz? Zaten upload hızlarından dolayı dellenmişim. Tamam dedim. Superonline'dan arkadaşlar geldi. Onların hizmetinden de yine yaklaşık olarak 6-7 megabit upload hızlarını şu anda alabiliyorum. Peki şu son 2-3 aydır yaşanan olaylar nedir? Yani bu zam furyası nereden geliyor? Aslında her şey TürkNet'in bir cümlesiyle başladı. Tarifelerimize zam yapacağız. Kendi altyapımızda bir zam uygulanmayacak ama Türk Telekom altyapısını kullanan kullanıcılarımıza Türk Telekom'un bize port zammı yaptığından dolayı biz de yapmak durumundayız gibi bir açıklamasıyla lan ne oluyor lan falan filan diye başladı. Çünkü TürkNet 2023'e kadar aynı fiyat garantisi diye bir açıklama yazıyordu. Haliyle de insanlar hani zam yoktu bak sözünde durmuyorsun gibi böyle bir galyan durumu oluştu. Yani uzun lafın kısası yine giren çıkan sana bana vatandaş oldu. Ama ben bu zamları kabul etmiyorum diyen bir kesim arkadaşımız da ciddi bir araştırmaya girdi. Daha önce inanın benim de adını dahi duymadığım internet hizmeti sağlayan internet firması varmış. Bunları da öğrenmiş olduk. Şimdi hızlı bir şekilde bu internet firmalarının fiyatlarını karşılaştıracağız. Paketlerin içeriği hakkında çok detaya girmeyeceğim ama tüm paketler 100 megabit download internet hızı baz alınarak veriliyor. Her firmanın upload hızı değişebiliyor ama genelde birçoğu 8 megabit upload'a göre fiyatlandırılmış durumda. Ama bazıları 20 megabit'e kadar upload hizmeti veriyoruz falan filan diye yazabiliyor. Ama dediğim gibi biz 100 megabit fiber internet hızına göre paketlerimizi değerlendireceğiz. Ne ile başlıyoruz? İlk başta Turkcell SuperOnline ile başlıyorum. Bu verilerin hepsini kendi internet sitelerinden sağladım arkadaşlar. Superonline'ın hizmetine göre diyor ki 100 megabit indirme hızım var, 20 megabit upload hızım var ve 12 ay sözünüze kampanyalı fiyatım da 189 TL diyor arkadaşlar. Yani bir taahhüt söz konusu ve aylık Turkcell SuperOnline 189 TL. Hemen TürkNet'e bakacak olursak <laughs> zaten bu kadar çalkantının belki de başrolünde olan firma TürkNet. Kendi altyapısını kullanan internetler için yani 1000 megabit'e kadar hız veriyorsun, 139.90'lık bir tarife var.
Ben kendi altyapımı sorgulattığımda maksimum alabileceğim hız zaten 100 megabit olarak gözüküyor ve aldığımda yaklaşık olarak 40-45 megabit civarında bir internet hızı oluyor. Bunun için 169 TL 90 kuruşluk bir hizmet bedeli ödüyorum. Yine upload hızımız da 8 megabit'e kadar. Bak bunu 7 megabit olarak alıyorum yani onda bir sıkıntı yok ama download'u yani 100 megabit'i falan göremiyoruz abi. Hemen TTNet'e bakacak olursak, yani Türk Telekom'a bakacak olursak 100 megabitlik interneti 244 TL'den satın aldığımızı görüyoruz. Bir yanlışlık olmasın ya. 244 TL. Tamam ağasın paşasın da yani 244 TL bence çok iddialı bir rakam. Yarı fiyatından daha az tutarda olan hizmet veren diğer firmalar var. Biraz sonra bakacağız. Yani 244 TL Türk Telekom'un fiyatı. Bir sonraki firmaya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devamını istiyorsan like atıp kanala abone olursan çok mutlu olurum diyorum ve devam ediyorum. Mesela şaşırdığım fiyatlardan biri Comnet oldu. 109 TL aylık fiyatı var arkadaşlar. Yine 100 megabit internet veriyor. 8 megabit upload veriyor. 109 TL'de aylık fiyatı var. Birçok firmaya göre oldukça fiyat avantajı olduğu gözüküyor ama dediğim gibi ben bunları kullanmadım. Bundan sonra anlatacaklarımı da kullanmadım ve tecrübe etmediğim için net bir şey söyleyemiyorum. Aslında bu video senin videon bir bakıma. Eğer bu tarz aldığın hizmet kanalları varsa Comnet'tir, biraz sonra Millenni'dir, Gıbır'dır vesaire falan, yorumlar bölümüne deneyimlerini paylaşırsan emin ol ki ben ve diğer arkadaşlarımız sana minnettar kalırız. Abi aklına gelebilecek her firma kendine bir internet paketi oluşturmuş, bunu satıyor lan. Bu kadar basit bir şey mi bu? Biz de kelle fiber diye koyalım abi. Millete döşeyelim gitsin. Ondan dolayı biraz işte yorumlarla sabit olarak ilerlemek lazım. Biraz tecrübeleri dinlemek lazım. Herhangi bir teknik sıkıntıdaki geri dönüşler ne kadar oluyor? İnternet gidiyor işte, bir gün gelmiyor mu, iki gün gelmiyor mu veya müdahale hemen oluyor mu? Bunlar da önemli arkadaşlar. Şimdi Digiturk'e baktığımız zaman da 189.90'lık bir 100 megabit internet hizmeti var. Bununla da kalmıyor. Bir ay tüm kanalları da hediye ediyor. Yani hem internet alıyorsun hem de o beIN Connect uygulamasındaki filmleri de izleyebiliyorsun. İyiymiş aslında yani 189.90 az da değil. Evet, bir diğer internet firmamız da Gıbırnet arkadaşlar. 110 TL'lik bir fiyatı var bunun da. Yine 100 megabit internet, 8 megabit'e kadar upload, 20 megabit'e kadar upload'u da 50 TL karşılığında yükseltebiliyorsun. Yani 110 TL'lik rakam gayet makul gözüküyor günümüze baktığınız zaman ve yine aktivasyon ücretinin de olmadığı yazıyor. Her firmanın o tüm detaylarını burada okumuyorum arkadaşlar. Zaten bir niyetiniz varsa muhakkak ki siz ilgili siteye girersiniz, bakarsınız. Çünkü bazısı ayda 10 TL modem ücreti alıyor. Bazısı diyor ki paketin içerisinde ben bu 10 TL'yi 12 TL'yi dahil ettim. Bazısı diyor ki bir seferliğe mahsus aktivasyon ücreti var. Bazısı diyor ki aktivasyon ücreti yok. Tüm bu detayları tek tek anlatacak olursam sıkıcı olacağını düşündüğüm için genel olarak sadece fiyatlardan gidiyoruz şu anda. Peki Kablonet'e baktığımız zaman yine 100 megabit internet 12 ay taahhütlü olarak 130 TL ilk 3 ay, sonraki 9 ayda 174 TL olarak fiyatlandırılıyor. Yani 12 ay taahhüt veriyorsun. İlk 3 ay şöyle bir indirimini kapıyorsun abi. Sonrasında 174 174 devam.
Millennium.com'a baktığımızda da 124 TL 90 kuruşa 100 megabit'e kadar internet ve 8 megabit'e kadar da yine upload hızını bizlere verebiliyor. Ve herhangi bir taahhüt de sizden istemiyor. Yani taahhüt olayı gerçekten insanın canını bazen sıkabiliyor. Diyor ki 24 ay taahhüt vermişsin, 5 ay kullanmışsın, 6 ay kullanmışsın, işte diyor ki 800 lira taahhütten cayma bedeli. Abi şimdi yani bu 800 TL'yi sana vermek zor geliyor. Ona göre diyor ki ben sana indirim uyguladım, bu indirim tutarını senden geri alıyorum. Ama biliyoruz ki zaten o bana sunduğum paketteki fiyat çok fahiş bir fiyattı zaten. Sonrasında normal fiyatları taahhütlü fiyat diye bana sunuyorsun. Ben de bir şekilde kabul ediyorum. Çünkü bunu kabul etmemizdeki en azından benim en büyük sebeplerinden biri uğraşmamak abi. Tekrardan yeni bir altyapıya geç, sıkıntı çıksın çıkmasın falan, bunlarla uğraşmak istemediğim için bazen birazcık kazıklanıyor da olsam oradan devam ediyorum. İşte işin içine taahhüt de girince dediğim gibi bazen can sıkıcı olabiliyor. Sıradaki hizmet sağlayıcımız Netspeed. Valla daha önce ne kullandım ne duydum. Ya belki de benim cahilliğim, affedin. 100 megabitlik internet hizmetini 134 TL'ye alabiliyoruz. Bunun yanı sıra 8 megabit upload ve yine 100 megabit de indirme hızımız mevcut. Ve listemdeki son firmada Vodafone. Evde fiber 100 diye bir paketi var. Şimdi 89 TL diye oraya yazıyorlar. Eyvallah. Sonra şöyle bir detay var. 89 TL ilk 3 ay fiyatı ama. Sonraki 9 ayda 178 TL'den devam ediyor. Yani 12 aylık bir taahhüt söz konusu. İlk 3 ay 89, sonraki 9 ay 178 TL. Yine 100 megabit indirme hızımız var. 8 megabit'e kadar da upload hızımız var. Bu arada anlatırken bazen diyorum ya 100 megabit internet hızımız var. Yani 100 megabit'e kadar indirme hızımız arkadaşlar. Hepsi böyle. Hiçbiri direkt olarak 100 megabit'i vereceğini taahhüt etmiyor, garanti etmiyor. 100 megabit'e kadar indirme, işte 8 megabit'e kadar upload, 20 megabit'e kadar upload. Çünkü bu değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. Yani senin evinin veya iş yerinde bulunan internetin altyapısı hangi altyapı? Direkt örnek veriyorum, TürkNet'in altyapısı mı? Superonline altyapısı mı? Türk Telekom'un altyapısı mı? Oradaki serverların yoğunluğu falan. Yani pek çok değişken madde olduğu için bundan dolayı hep o kadar kelimesini <laughs> ibarelerde görüyoruz. Evet, toparlayacak olursak 109 TL ve 110 fiyatıyla Comnet ile Gibirnet aralarındaki en uygun fiyatlı hizmet sağlayıcıları gibi gözüküyor şu anda. Eğer sizin de bildiğiniz farklı firmalar varsa ve deneyimlediğiniz firmalar varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı için muhakkak ki abone olmanızı ve like atmanızı çok rica ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.